Merhabalar. Bugün nasıl YKS sürecinde motivasyonumuzu ve stresimizi yönettik bunu size anlatacağız.
Yönetebildik mi?
Hayır.
Yönetemedik.
<laughs> Biz kütüphanedeyken gerçekten o kadar fazla stres oluyorduk ki her molaya çıktığımızda hani o karşılıklı bağdaş kurup karalar bağlayıp acaba yapabiliyor muyuz? Doğru yolda mıyız?
Kanka ya olmazsa, ya yapamazsa.
Ya kazanamazsak? Yani benim hep tek seçeneğim vardı. Hiç olmazsa düşüncesini düşünmemeye çalışıyordum.
Oo, ben de 15 tane A, B, C, D, Z'ye kadar filan.
<laughs> Eslem'in de Z'ye kadar planı vardı. Bu konuda çok farklıyız. Hani ben hep diyordum ki farklı düşünmeyeyim ki olmasın. Hep iyi düşüneyim. Eslem diyordu ki Boğaziçi olmazsa şurası, şurası olmazsa ODTÜ'ye kadar, ODTÜ'den şuraya kadar yani sayıyordu tek tek seçeneklere.
Ben de kendimi rahatlatıyordum. Hayır abi. Ben Boğaziçi'ne girecek miyim?
Boğaziçi'de 600 oluyor.
Sen de gireceksin. Ben girersem sen girersin zaten.
Kanka.
Bizim sınav sonucumuz da yakın olacak. Ben sana söyleyeyim yani.
Hepimizde bu düşünceler oluyor. Gerçekten oluyor yani. Sürekli yetişecek mi düşünceleriniz çok fazla normal.
Ama yani yetişmeyecek diye düşünmeyin. Çünkü yetişti. Bakın mesela ben artık son zamanlarda emindim hani Boğaziçi olmayacak, tamam. Neden böyle düşündüm bilmiyorum ama ister istemez karamsarlık oluyor. Olsun diye çabalayın ve sonrasını gerçekten izleyin. Olacak yani. Eğer yeterince çabalarsanız olacak yani.
Evet. Sınavdan sonra, TYT'den sonra hani Eslem'le araştık, konuşuyoruz, telefondayız ve bizim sınavımız biraz zordu ve bizim de çok iyi geçmemişti yani. Hani o zaman bile emin değilsiniz yaptıklarınızdan. Hani Eslem diyor ki kanka diyor Boğaziçi gelmeyecek galiba, işte şurası gelmeyecek galiba. Sonra ben diyorum ki hani bir boşum vardı ama çok yanlışım da çıkabilir, hiç belli olmaz diye düşünüyordum.
Evet.
Ve gerçekten öyle olmuyor. Eğer çalıştıysanız ve gayret ettiyseniz bir şekilde o sonucu alıyorsunuz. Gerçekten alıyorsunuz. Hani belki ilk 1000'e girecek kadar çalıştınız ve 2000'e girdiniz ama 2000'e girdiniz yani. Bu da harika bir şey sizin için.
Aynen öyle. Biraz da gerçekten kadere inanmak gerekiyor yani.
Nasip yani bir yerden sonra.
Nasibe inanmak gerekiyor. Evet.
Dediğim gibi yani motivasyonunuzun düşmesi ve yapamayacak mıyım korkuları sizi her zaman çalışmaya teşvik etsin.
Ya zaten kendinize çok fazla güvenirseniz çalışamazsınız. Yani bir şekilde o güveni kazanmaya çalışmanız lazım sürekli.
Evet.
Asla yetinmeyin yaptıklarınıza. Netlerinize asla yetinmeyin. Her zaman daha iyisi var.
Evet.
Yani belki size 100 net gerekiyor ama 100 neti gördükten sonra da 105 için çabalamanız gerekiyor. Yani yoksa ilerleme kat edemezsiniz zaten.
Gerçekten öyle. Ve her zaman yapabileceğinizin bir adım ötesini hayal etmeye çalışın. Ve şunu sakın unutmayın. Bu yolda tek tek rakibiniz sizsiniz. Gerçekten etrafınıza bakmayın. Şu ne yapmış, bu ne yapmış, ben 70 netteyim, millet 100 nette diye düşünmeyin.
Ben bunu çok yaptım. Yapmayın. Gerçekten yapmayın.
Gerçekten yapmayın.
Sadece kendinizi yoruyorsunuz. Hiçbir şey değişmiyor.
Ve emin olun sonuçta herkes hak ettiği yerde oluyor.
Aynen öyle.
Gerçekten öyle. Hayır, belki o böyle ilerleyen bir yolda ama sen böyle ilerliyorsun ve burada karşılaşacaksınız. Hiç kimsenin neti belli olmuyor bu süreçte.
Biz mesela başladığımızda ilk Zeynep benden netleri düşüktü. Yani benim herhalde 20 net fazlam vardı.
Evet.
Zeynep sınavda benden daha iyi yaptı yani.
Ya bir de şöyle oluyor. Mesela ben dershanede 3. sınıfta başladım. Önümde 20 kişi vardı ve eğer ki düşünseydim hani Bu kadar dershanede bir önünde insan varken ben sınavda yapamayacak mıyım? Hiçbir zaman öne geçemeyecek miyim? O zaman bir karamsarlığa kapılırdım ve o psikolojiyle sınav yılı geçmiyor. Gerçekten geçmez. Ama şey diye düşündüm yani. Sen elinden geleni yap, ilerleyeceksin. Kendinize güvenmeniz gerekiyor bir şekilde.
Mesela üst sınıfların çoğundan daha iyi yaptı sonuç olarak. Yani sene başında nerede, sene sonunda nerede hiç belli olmuyor.
Evet, hiç belli olmuyor. Gerçekten sen de öyle, hepimiz öyle. O yüzden tek rakibiniz kendiniz olsun. Bir yola çıktınız ve yürüyorsunuz. Etrafınıza bakmak sizin taşa takılıp düşmenizi sağlayabilir. Sadece önünüze bakın. Ne kadar ilerliyorum buna bakın. Dediğim gibi yol sizin, hedef sizin.
Yani iki adım bile iki adımdır yani. Siz yaklaşmaya bakın.
Kesinlikle. Çalışın. Hemen masa başına dönün ve çalışın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Kanka bay bay. <laughs>